Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak bizlere etkileşim anlamında destekte bulunabilirsiniz diyorum. Bize maddi anlamda da bu desteği sağlamak için bize katıl butonuyla ve de teşekkürler butonuyla destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca Telegram grubumuza katılabilir ve Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Bunların linki de açıklama kısmında mevcut. Şimdi gelelim bugünkü videomuzun konusunu hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra bugün yine her ay olduğu gibi TÜİK enflasyonu açıklanır açıklanmaz kat kat gidebilecek patlama potansiyeli yüksek hisseleri ayıklamaya çalışıyoruz ve bunun için de TÜİK enflasyonundan yararlanıyoruz. TÜİK enflasyonu da bugün saat 10 itibariyle açıklandı sabah. Şimdi baktığımız zaman enflasyon rakamlarına %85.51 olduğunu görebiliyoruz. Yani TÜFE'nin yıllık bazda %85.51 olduğunu açıkladılar ve biz de buna göre, bu rakama göre öz sermaye karlılığı ya yıllık TÜFE'nin üzerinde yer alan şirketleri ayıklamaya çalışacağız. Hemen gelelim Excel tablomuzu açalım. Burada bütün hisselerin yer aldığını görebiliyoruz. İşte aktif karlılık, öz sermaye karlılığı, FK, PDDD, FD FAVÖK, piyasa değeri bölü satış, net borç bölü FAVÖK. Yani burada hem çarpanları da olsun, yani çarpanlar uçuk kaçık olmasın, hem de öz sermaye karlılığı enflasyon üzerinde olsun istiyoruz. Bakalım şöyle biraz büyütelim bunu. Sizin daha iyi görmeniz açısından biraz daha şöyle. Evet, şimdi büyüttük. Şimdi öncelikle ilk kriterimiz neydi? Öz sermaye karlılığı anlamında şirket enflasyonun üzerinde olmalı. Hemen büyükten küçüğe doğru sıralamamızı yapalım. Burada A.D olanlar harften dolayı yukarı çıkıyor. Bunların öz sermaye karlılığı bulunmuyor. Hemen bunları elemek istiyorum. Şöyle aşağıya doğru gelelim. Şimdi bunları sildik. Şimdi burada İŞATR ve İŞBTR şirketleri var. Bunların da öz sermaye karlılıkları çok çok yüksek ama bakın FK, PD'de hiçbir çarpanı yer almıyor. Yani burada bu yüzden İŞATR ve İŞBTR'yi elemek istiyorum. Şimdi geriye %85'in yukarısında kalan kaç tane şirket kalmış onlara bakalım. Burada bakın yunsa var %87.2, Alka var %82.7. Yani burada Alka ile birlikte onun aşağısında yer alan öz sermaye karlılığına sahip şirketleri elemek istiyorum. Hemen Alka'nın ve altındaki şirketleri şöyle bir eleyelim ve geriye 4 tane şirketimiz kalacak. Baktığımız zaman bunlar neler? Zaten bir önceki videoda da yine bu şirketler vardı. Ara sıra oynamalar oluyor. Mesela Otokar vardı, Tofaş vardı. Bunlar yani bu şirketler şu an bu listede yer almıyor. Yani yeni gelen bilançolarla birlikte muhtemelen öz sermaye karlılıklarını Düşmüş olduğunu gördük. Şimdi burada 4 şirketimiz nelermiş? Birincisi FM İzmit Piston, ikincisi Froto, Ford Oto. Ford Oto her videoda otomatik olarak var. FM İzmit Piston da var. Türk Traktörü de var. Yani bu üç şirket, bu otomotivin şirketleri hep var. Yunsa ara sıra sanırım geçen ay yoktu ama bu ay yine girmeyi başardı ya da geçen ay vardı. Yani geçen ay dahil oldu yanlış hatırlamıyorsam. Yani burada şu an için 4 tane şirketimiz bulunuyor ve burada şöyle bir dikkat çekici özellik var Yunsa için. Bu şirketlerin 3'ü otomotiv, yani biri otomotiv yan sanayi ama yine de otomotivin içinde yer alan bir şirket. Yunsa tekstil sektöründe yer almasına rağmen öz sermaye karlılığı da oldukça yüksek. Şimdi gelelim bu şirketlerin tek tek analizini yapalım. Yani geriye 4 tane şirketimiz kaldı. Öncelikle FM İzmit Piston'un analizini yapmakla işe başlıyoruz. Hemen gelelim FM İzmit Piston'un, şunu kapatalım vardı TÜİK enflasyonunu. Burada sektörel bazı durumuna bakmak istiyorum FM İzmit Piston'un. Şimdi otomotiv yan sanayiye göre bu arada FM İzmit Piston'un yeni bilançosu da açıklandı. Onu da söyleyelim. Burada yeni bilanço açıklamayan bir tane şirket var. O da Yunsa. Yani o dediğim yani Aralık ayındaki videoda muhtemelen olmayabilir yani yeni gelen bilançoyla birlikte. Tabi güzel gelirse yine olabilir. Onu da bir sonraki ay göreceğiz. Şimdi FM İzmit Piston'a baktığımız zaman sektörel bazlı öz sermaye karlılığının ve aktif karlılığın yine oldukça fazla olduğunu görebiliyoruz. Yani sektör ortalaması %45, FM İzmit Piston'un %103'lük bir öz sermaye karlılığı var. FK'mız 21.16, yani sektörünün iki katı pahalı olarak gözüküyor sektörüne göre. PDDD'miz 21.95 yine oldukça pahalı duruyor. FDFV'miz 39.23, bakın bu anlamda da yine pahalı kalmış. Piyasa değeri bölü satışta 7.54, bu anlamda da yine pahalı kalmış. Yani sektörel bazda hiçbir çarpanda ne yazık ki iyi değil FM İzmit Piston. Şimdi biraz da gelelim FM İzmit Piston'un bilançosuna bakalım. Şimdi öncelikle çeyreksel bazı bakmak istiyorum. FM İzmit Piston'a baktığımız zaman satışlarımız 41 milyondan 77 milyona çıkmış. FAVÖ'ye baktığımız zaman 9.40'tan 9.72'ye çıkmış. Hatta buna çıkmış bile diyemeyiz. Yani hiç artmamış neredeyse. Sabit kalmış. Net kâra baktığımız zamansa 8.5 milyondan 32 milyona çıktığını görebiliyoruz. Net borcumuz hala negatif. İşletme sermayemiz sabit kalmış diyebiliriz. Öz kaynaklarımızda da 70 milyondan 100 milyona bir artış var. Yani burada biraz satışlarımız sanırım düşük kalmış artış. Şöyle hesap makinesiyle bakmak istiyorum. 77.04 diyelim bölü 41.54 yaptığımız zaman yani TÜİK enflasyonu hemen hemen aynı bir artış. Enflasyona ezilmemiş ama enflasyonun yukarısına da çıkamamış satış anlamında. Ama burada FAVÖK anlamında ne yazık ki hiç iyi bir tablo yok.
Şimdi biraz da marjlara bakalım. Karlılıktan marja baktığımız zaman brüt kar marjının %26'dan %15'e düştüğünü görüyoruz. Bu ne yazık ki olumlu değil. FAVÖK marjına baktığımız zaman %22'den %12'ye sert bir düşüş olmuş. Yine iyi değil. Net kar marjımızsa %20'den %41'e çıkmış. Bakın bu anlamda güzel. Ama FAVÖK ve brüt kar marjındaki bu azalma muhtemelen net kâra da ilerleyen dönemlerde yansıyacaktır diye düşünüyorum. Çarpanlardan hisse başı karına baktığımız zamansa 7.31, oldukça güzel bir hisse başı karına da sahip bir şirket. Şimdi gelelim FM İzmit Piston'un biraz da grafiğine bakmak istiyorum. Şimdi grafiğe baktığımız zaman bakın şöyle bir kanal içerisinde hareket ediyordu şirketimiz. Burada bir kere çıkıntılık yaptı ama daha sonra kanalına geri döndü. Burada tekrardan kanalı yukarı doğru kırdı ve artık buralarda fiyat hareketliliği oluşmaya başladı. Burayı ne zaman kırmış? 10 Ekim 2022 haftasında yukarıya doğru kırmış. Baktığımız zaman bu kanalın hedefi de yaklaşık 175 lira gözüküyor ama burada günlük baktığımız zaman şurada, yani şurada dediğimiz yer 168'e 161 lira bölgesinde burada bir direnç oluştuğunu görüyoruz. Bakın şurada beyaz çizgi var. Bakın burası direnç olarak gözüküyor ve buradan da fiyatlar buraya gelince de bir dirençle karşılaşmış. Bir de dolar bazlı bakmak istiyorum FM İzmit Piston'a. Şimdi dolar bazlı da şöyle haftalık açarsak daha net görünecektir. Dolar bazlı baktığımız zaman şöyle bir filama formasyonun içine gelmiş, yukarı kırmış ve teyit almış. Oralardan bir miktar gittiğini görüyoruz. Şu an için yaklaşık olarak 8.25 dolar civarında bir kapanışı olmuş. FM İzmit Piston'da bir de şöyle bir fiyat analizi yapmak istiyorum hemen. Açalım FM İzmit Piston'un şöyle temel analizden özet bilançolar ve dolar bazında 9 aylık durumunu açmak istiyorum. Şöyle büyümelerine bakacağım dolar bazında ve ona göre de bu fiyatların normal mi değil mi ona göre bir analizini yapacağım. Öncelikle bir hasılata bakalım. Bakın hasılatımız 16 milyon dolardan 14.8 milyon dolara gerilemiş. Bu ne yazık ki iyi değil. Brüt karımızda ciddi gerilemeler var dolar bazında. Esas faaliyet karına baktığımız zaman bakın 3.95 milyon dolardan 2.63 milyon dolara gerilemiş. Yine esas faaliyet, biri net esas faaliyet karı, biri esas faaliyet karı, onu da belirtelim. Bakın 4,5 milyon dolardan 3.7 milyon dolara gerilemiş. Bunlar hiç iyi değil. Net kâra baktığımız zamansa çok çok cılız bir artış yakaladığını söylememiz gerekiyor. Yaklaşık %10'luk bir artış yakalamış. Dolar bazında da baktığımız zaman geçen sene ilk 3 çeyrekte geldiği en düşük yere bakalım. Aralık şurası, baktığımız zaman Eylül. Evet, Eylül şurada. Şurası Temmuz mu? Evet, burası Temmuz. 10.33, yani buradan %10 artsa yani 11 dolar belki oralara gelebilir ama yani buralara gelebilir derken şu formasyon hedefine baktığımız zaman kaç dolar yapıyor ona bakalım öncelikle.
Şöyle bakarsak yaklaşık olarak bakın 11 küsür dolarlara denk geliyor. Yani 11 dolarlar bu şirketin eder fiyatları olarak gözüküyor. Yani hatta 10.57 dolar var. Bir de şurada bir direnç var. Hatta bu direnci çizsek bence çok güzel bir yer çizmiş oluruz. Bu direnç muhtemelen yani şu an için FM İzmit Piston'un geleceği maksimum yer olarak gözüküyor. Şimdi gelelim diğer şirketimiz olan Ford Oto'ya. Hemen Ford Oto'nun sektörel bazı durumuna bakalım. Ford Oto'ya baktığımız zaman öz sermaye karlılığı ve aktif karlılığı sektörünün üzerinde, FK sektörünün altında, PDDD sektörünün bir miktar üzerinde, FD FAVÖK yine sektörünün bir miktar üzerinde, piyasa değeri bir satış anlamında da yine sektörünün bir miktar altında kalmış. Bir de şunu da söyleyelim, yani Ford Oto sektörünün lider şirketi. Yani otomotiv sektörünün toplam piyasa değeri 236 milyar dolar, Ford Oto'nun 130 milyar dolar. Yani Ford Oto'ya sektörel bazlı bakmak sizi yanıltabilir. Bunu da belirtelim. Şimdi sektörel bazlı çok kötü durmuyor ama dediğimiz gibi yanıltabilir bu. Biraz da son bilançosuna bakalım Ford Oto'nun. Şimdi Ford Oto'ya baktığımız zaman satışlarımız 18 milyar dolardan 50 milyar dolara çıkmış. Şöyle hesap makinesiyle bakarsak yüzde kaç artmış? 18.8, şöyle 50.20 12 yapalım. 50.12 bölü diyelim 18.87 yaptığımız zaman bakın 2.65 kat arttığını görüyoruz. Yani %165 artmış. TÜİK enflasyonunun 2 katı artmış. Gayet güzel. FAVÖ'ye baktığımız zamansa 2 milyar dolardan 4.8 milyar dolara çıkmış. Net kâra baktığımız zaman 1.8'den 3.8'e çıkmış. Bunlar gayet güzel bir şekilde artmış. Net borcumuzda da artışlar var. 18'den 27'ye bir artış var. İşletme sermayesinde yine bir artış var. 9'dan 12'ye çıkmış. Öz kaynaklarda da yine güzel bir artış var. Biraz da marjlara bakmak istiyorum. Brüt kar marjına baktığımız zaman %12'den %11'e indiğini görüyoruz. FAVÖK marjımız %10 küsürlerden %9'lara inmiş. Net kar marjımız da %10'dan %7'ye inmiş. Yani aslında kalemler büyümeye devam ederken marjların da indiğini görüyoruz. Bunlar ne yazık ki olumlu şeyler değil. Yani marjların biz yükselmesini isteriz. Bu da nasıl oluyor? Satışlar %100 artarken net kardır, FAVÖK'tür, esas faaliyet kardır. Bunların %100'ün üzerinde artması lazım ki maliyetin azaldığı anlaşılsın. Yani bu şekilde yorumlanabiliyor marjlar. Şimdi Froto'nun grafiğine de bakalım. Şimdi grafiğe bakmadan önce bugün %4'lük bir düşüşte yaşamış. Bunu da belirtelim ve ayrıca Ford Oto yani yılların şirketi. Aslında bu düşüşler güzel alım fırsatları da olabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii söylüyorum bunu. Şimdi baktığımız zaman bakın şöyle güzel bir yükseliş trendi olmuş ve ardından şöyle bir yükselen takoz formasyonu diyebileceğimiz bir formasyon oluşmuş burada. Burada eğer hedef fiyatına ulaşırsa Ford Oto 458 ile 500 lira arasında bir hedef fiyatı olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca şöyle bir yukarıda çıkan bir trend var ve bunu da bir türlü yukarıya doğru kıramadığını görüyoruz. Belki de buralara kırarsa almak daha mantıklı olabilir. Ya da şöyle üçgen formasyonunun şuralarına denk gelirse, yani 320 falan buralara denk gelirse ya da en garanti olarak hani şurada şu tren çizgisine bakılırsa buraların ben güzel alım fırsatları olabileceğini düşünüyorum Ford Oto için. Bir de dolar bazlı grafik bakalım hemen Ford Oto'da. Şimdi dolar bazlı baktığımız zaman şöyle bir bayrak formasyonu oluşturduğunu görüyoruz. Hemen bir de bilançosuna dolar bazlı bakalım Ford Oto'nun, yani ne kadarlık bir büyüme yaşamış dolar bazlı. Şimdi temel analize gelelim. Özet bilançolar dolar bazında ve de 9 aylık dolar bazındaki bilançoların değerlendirmesini yapacağız. 2022 9, 2021 9, hemen bunları seçelim. Aşağı gelelim. Hasılata baktığımız zaman mesela hasılatımız 5.6 milyar dolardan 6.99 milyar dolara çıkmış. Hiç fena, yani orada bir artış var güzel bir şekilde. Brüt karımız 730'dan 918'e çıkmış. Burada yaklaşık %20 civarında bir artış, hatta %20'den daha fazla bir artış var. %20-30 arasında. Net esas faaliyet karına baktığımız zaman 536 milyar dolardan, milyar ya da milyon, pardon, milyon dolardan 676 milyon dolara çıkmış. Esas faaliyet karımız 568'den 720'ye çıkmış. Net dönem karına baktığımız zamansa 583'ten 651 milyon dolara çıktığını görebiliyoruz. Hemen ben burada net esas faaliyet karına göre yüzdelik bir büyüme hesaplamak istiyorum. Şimdi burada net esas faaliyet karımızı şöyle ortaya alalım. Baktığımız zaman 676.51 50 pardon 676,55 diyelim bölü 536,51. Şimdi burada dolar bazlı %26 arttığını görüyoruz Ford Oto'nun geçen senenin ilk 3 çeyreği ile bu senenin ilk 3 çeyreği arasında. Geçen sene ilk 3 çeyrekte geldiği en düşük yer sanırsam bakın şurada Haziran'dan sonrasına bakacağız. Temmuz'dan sonra nerelere gelmeye? Şöyle Eylül'e bakarsak evet şurası bakın şu 27 4 Ekim 27 Eylül, bakın burası en düşük 16.91 dolar seviyesine gelmiş. Hemen 16.91 ile şu %26'yı çarpalım. Yaptığımız zaman bakın 21.32 doların burada Ford Oto'nun eder fiyatı olduğunu görebiliyoruz. Yani 21.32 dolarda şu anki fiyatımız kaçmış? 19 dolar. Yani çok da fazla bir fiyatta şey yok. Yani potansiyel olmadığını görebiliyoruz burada Ford Oto'da. Şimdi gelelim diğer bir şirketimiz olan burada Yunsa'ya, pardon şu kapandı bir tanesi, onu açalım tekrardan. Bazen böyle neyse o açılana kadar Yunsa'ya bakalım, olmadı. Videomuza devam edelim durmadan. Şimdi Yunsa'ya baktığımız zaman şimdi Yunsa'da öncelikle Önce sektörel bazlı bakalım tabii ki de. Her zamanki yaptığımız gibi, diğer şirketlerde yaptığımız gibi. Şimdi Yunsa'da aktif karlılık %21,5, sektör ortalaması %12,8, bu anlamda oldukça güzel. Öz sermaye karlılığı %87, sektör ortalaması %31. Yani Yunsa sektöre göre çok fazla göze çarpan bir şirket olarak gözüküyor. Şimdi FK'mız 14.42, sektör ortalaması %10, pardon %12 diyorum, 12.14. Yani sektörüne göre de çok pahalı gözükmüyor açıkçası. Burada PDD'de çok pahalı kalmış. PDD'miz 12.58, sektör ortalaması 3.79. Yani 4 desek sektöre göre 3 kat pahalı duruyor. Bakın bu anlamda pahalı kaldığını söyleyebiliriz. FDFV'miz 9.75, sektör ortalaması 9. Bu anlamda da yine çok pahalı kalmamış. Piyasa değeri bölü satış anlamında 3.12, sektör ortalaması 1.79. Bu anlamda da yine bir miktar pahalı kaldığını söyleyebiliriz. Ama genel olarak bakacak olursak Yunsa'nın yine sektöre göre PDDD çarpanı dışında çok abartı pahalı kalmadığını da söylemem gerekiyor. Çünkü öz sermaye karlılığı da çok yüksek. Yani buna göre bir değerlendirme yapmanız gerekiyor. Yunsa bu arada son dönem bilançosunu açıklamadı. Bu yüzden bu kısımları atlamak istiyorum. Çünkü son dönem bilançosu gelmediği için burada bilanço yorumu yapmak doğru olmaz. Burada biraz da hisse başı karına bakmak istiyorum. Hisse başı karımız 5.33, yani gayet güzel bir hisse başı karı var. Hemen Yunsa'nın şöyle grafiğine bakmak istiyorum. Yunsa'nın grafiğine bakarken şöyle ben ortalamaları da açacağım. Günlük ortalamalarımızı açalım. Şöyle EMA 20, EMA 50, EMA 100 ve EMA 200. Yani bu kırmızı olan EMA 20, şu turuncu olansa EMA 50. Şimdi baktığımız zaman bakın şu kırmızı ortalamadan çok güzel destekler aldığını görebiliyoruz. Ve bu desteklerden de bazen EMA 50'leri de taştığını görebiliyoruz. Yani EMA 20 ile EMA 50 güzel destek bölgeleri olarak gözüküyor. Ayrıca dolar bazlı baktığımız zamansa Yunsa'nın bu sefer de bambaşka bir grafik ortaya çıkıyor. Hemen şöyle aylık bazlı açmak istiyorum Yunsa'nın dolar bazlı grafiğini. Bakın şöyle Nisan-Mayıs 2013'te yaklaşık zirvesi 2.52 dolar olan Yunsa'nın bu zirveleri daha çok çok yeni kırdığını görüyoruz. Bu şirketin bir de piyasa değeri daha 2,5 milyar TL o civarlarda, çok da yüksek bir piyasa değeri yok. Ve baktığımız zaman bakın bu hedefimizde 5.04'lük bir formasyon hedefi var. Şu anki fiyatımız 4.07, yani buralara da gelirse yaklaşık olarak burada %23'lük bir potansiyeli olduğunu görebiliyoruz. Yani bu tabi teknik analiz bu arada. Kısa vadede bu video kat kat gidecek derken şunu söylüyoruz. Yani bu hisseleri alıp böyle senelerce bekleyen hissedarlar bence güzel paralar kazanacaktır diye düşünüyorum. Tabi çarpanların da ucuz olmasına ve hikayesi olmasına da özen göstermeniz gerekiyor. Şimdi Yunsa'dan sonra da son şirketimiz burada Türk Traktör olarak karşımıza çıktı. Hemen Türk Traktör'ün de öncelikle sektörel bazı durumuna bakalım. Bu arada Yunsa'nın niye bilançosuna bakmadık? Tekrardan söyleyelim. Yeni bilançosu açıklanmadı. Eğer açıklanırsa bir sonraki kat kat gidebilecek videosunda çıkarsa mutlaka bilançosunun da incelemesini yaparız. Şimdi Türk Traktör'e baktığımız zaman Aktif karlılık %21.7 sektörünün üzerinde. Öz sermaye karlılığı %88 sektörünün üzerinde. FK 10.43 sektörüne göre bir miktar pahalı kalmış. PDDD 9.23 yine sektörüne göre bir miktar pahalı kalmış. FD FAVÖ'müz burada 8.14 sektörüne göre bir miktar ucuz. Piyasa değeri bölü satış anlamında da sektörüne göre bir miktar pahalı kalmış 1.20, sektör ortalaması 1.09. Evet, şimdi Türk Traktör otomotiv sektöründe aslında en fazla ön plana çıkan şirketlerden bir tanesi. Çünkü Anadolu Isuzu yakın zamanda çok güzel bir rally yaptı ama Türk Traktör de ödenmiş sermayesi düşük olmasına rağmen o ralliden çok fazla yani bu ralliye katılamadı açıkçası. Çok da fazla yüksek bir şey de olmadı, yani çok fazla bir gidişatı da olmadı Türk Traktör'ün. Ben ödenmiş sermayesi düşük olduğu için böyle bir rally de belki yapabilir ilerleyen zamanlarda ki Türk Traktör'e baktığımız zaman temettü verimliliği de %5, aslında çok düşük bir temettü verimliliği de yok, bunu da belirtelim. Şimdi Türk Traktör'ün son bilançosuna da bakalım. Şöyle bir satışlara baktığımız zaman yaklaşık 2,5 milyar TL'den 5.73 milyar TL'ye çıkmış. İki kattan fazla olduğu için TÜİK enflasyonunun üzerinde bir artış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. FAVÖ'ye baktığımız zaman 330 milyondan 920 milyona gelmiş. Bu da yine TÜİK enflasyonunun üzerinde. Net kâra baktığımız zaman 221 milyondan 652 milyona gelmiş. Bu da yine TÜİK enflasyonunun üzerinde. Yani TÜİK'in açıkladığı enflasyonun üzerinde güzel bir bilanço gelmiş. Net borcumuzda çok ciddi bir azalma var. 1,5 milyar TL'den 554 milyon TL'ye düşmüş. İşletme sermayesinde de aynı azalışı görebiliyoruz. Yani bir taraf olumluyken bir taraf olumsuz ne yazık ki. Öz kaynaklarda da çok güzel bir artış görüyoruz. 1.74 milyar TL'den 2.37 milyar TL'ye arttığını görebiliyoruz. Hemen marjlara bakmak istiyorum. Şimdi brüt kar marjımız %16'dan %19'a çıkmış. Gayet güzel. FAVÖK marjımız burada %13'ten %16'ya çıkmış. Gayet güzel. Ve son olarak da net kar marjımız yaklaşık %9'dan %11'lere çıkmış. Bu da yine gayet başarılı. Yani marj anlamında da gayet güzel bir bilanço çıkarmış Türk Traktör. Şimdi son olarak burada grafiğine bakalım. Önce TL bazlı, daha sonra da dolar bazlı grafiğine döneceğiz. Şimdi Türk Traktör'ü şunu kapatalım. Ortalamalarla işimiz yok. Şimdi baktığımız zaman bakın şöyle bir yükselen bir hisse fiyatı ve daha sonrasında şöyle yükselen bir takoz formasyonu oluşturmuş Türk Traktör'ün grafiği ve burada yaklaşık olarak 26 Eylül 2022 haftasında bu formasyonu yukarıya doğru kırdığını görüyoruz ve burada hedef fiyatı olarak da formasyonun 456 lira olarak gözüküyor. Şu anki fiyatımız 414.4 TL olarak karşımıza çıkmış. Yani buradan yaklaşık olarak %10'luk bir evet yanlış şey açtık. Şimdi hemen baktığımızdan %10'luk bir potansiyel olduğunu görebiliyoruz teknik anlamda. Tabi temel anlamda daha da fazla gidebilir. O yüzden çekiyoruz bu videoları. Şimdi Türk Traktör'ün bir de dolar bazlı grafiğini açmak istiyorum. Şimdi dolar bazlı baktığımız zamansa burada bir formasyon hedefi var. Yaklaşık 24 dolar civarında. Tabii ki o formasyon hedefi burada. Bir de temel olarak durumuna bakalım. Büyümesine bakalım. Hemen Türk Traktör'ü yazalım şu şekilde. ttrak. Şimdi Türk Traktör'ü açtık. Temel analize gelelim ve dolar bazında büyümelerine hemen bakmak istiyorum ben. Şimdi baktığımız zaman hemen şöyle 2022 3. çeyrek, 2021 3. çeyreği açalım. Şöyle bir analizimizi açalım. Şimdi hasılata baktığımız zaman dolar bazında hasılatımız 995 milyon dolardan 922 milyon dolara düşmüş. Bu ne yazık ki olumlu değil. Şimdi brüt kâra baktığımız zaman 178'den 174 milyon dolara bir miktar düşüş var. Bunlar da yine olumlu değil. Esas faaliyet karında da yine çok, yani aslında düşmüş demek çok doğru olmaz. Yani hemen hemen aynı kalmış dememiz gerekiyor. Bunlar ne yazık ki çok fazla etkilenmemiş. Yani dolar tabii ki dolar bazlı aynı kalmak bile önemli aslında ama gördüğünüz gibi hani 120 milyon dolardan 117 milyon dolardan yani neredeyse sabit kalmış. Net dönem karında da yine çok bir oynama yok. Geçen senenin en düşük yerine baktığımız zamansa bakın geçen sene Ağustos, Eylül, evet Eylül 2021 şurada. Bakın Eylül 2021'de 27 Eylül 2021'de yaklaşık düşük olan yer 15.33 dolar. Yani şu an için bu fiyatlar bu büyümeye göre ne yazık ki bir miktar yukarıda görünüyor. Bunu da belirtelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Burada öz sermaye karı yüksek olan şirketler elinde sonunda kendini bir şekilde yukarıya atmayı başarıyor diye öz sermaye karlılığı her zaman için enflasyonun üzerinde olmalıdır şeklinde düşünüyoruz. Dolar bazlı baktığımız zaman belki aynı hedef çıkmayabilir ama bu biraz da uzun vadeli yatırım olduğu için yani dolar belki bir miktar yataya sararsa ya da ilerleyen zamanlarda dolar bazında bu şirketler güzel kar etmeye başlarsa hisse fiyatlarında da güzel artışlar gelebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, umarım video tekrardan söylüyoruz ama umarım video faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.